Memnun musunuz bu?
Şu anda Bahçelievler'de hizmet diye bir şey yok.
Neden efendim?
Görüyorsunuz.
Evet.
Çamurdan geçilmiyor.
Evet.
Bizzat yağmurlu bir havalarda hiç geçilmiyor.
Evet.
Bizzat yani başkan olaraktan gelip burada kendisini görse gezmedi yani.
Peki efendim 5 yıldan beri geldim buralara hiç.
Zannetmiyorum. Ben görmedim. Ben 25-30 senedir buradayım.
Evet.
Öyle bir şey görmedim. Görmedim.
Evet.
İçimize işledi.
Siz de işleri.
Söyle söyle. Çamurlardan içeriler dışarılar hep çamur oldu, yollar belli.
Peki belediye başkanı neden buraya hizmet yapmıyor?
Hiçbir hizmet yapmıyor ki. Desene bizden oy beklemiyormuştu söyle. Bizden oy beklemiyormuş Bahçelievler'de.
Evet.
Bahçeli evler vermez ki zaten. Ha söyle.
Şimdi o oya geldiğimiz zaman o oyum saklıdır.
Gizli mi diyorsun?
Gizlidir.
Evet. Evet.
O zaman sandıkta belli olur.
Hmm. Hizmet yapsaydı verecektim diyorsun ama o da var yani.
Ay şimdi
Desene biz AK Partiliyiz çalıştık diye söylesene adam.
biz parti olaraktan bak, parti olaraktan gerçekten iki işi dönem
Hayır ben AK
Geçen dönem kime verdiniz oyunuzu?
AK Parti'ne verdik.
AK Parti'ye verdiniz.
Halen de AK Partiliyiz ama şu anda belediye başkanından hiç memnun değiliz arkadaşlar.
AK Partilisiniz ama. Evet. Evet.
AK Partili olaraktan bu şeyden, reisimizden memnun değiliz.
Evet. Evet. Evet.
Açık konuşayım.
Evet.
Ama partiliyiz.
Evet.
AK Partiliyiz. İki dönemde aynı partiye verdik.
Evet.
Bu kadar.
Pazarınız hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bahçelievler'deyiz bugün TV5 olarak bir memnun musunuz caddelerinizde?
Şu an için memnun değiliz.
Belediye başkanı hizmet getirir mi efendim buralara?
Bir iki bazı getirdikleri var.
Peki belediye başkanı hiç geldi mi 5 yıldan beri buraya hiç?
Birkaç yere gördüm.
Evet. Nasıl, memnun musunuz bu caddelerden?
Şu an için memnun değiliz ama ileride olabiliriz yani.
Evet. Oldu.
Yani şimdi yeni başlandı ya.
Evet. Seçimden dolayı mı başladı?
Seçimden dolayı değil de doğalgazdan dolayı oldu.
Doğalgaz gazdan dolayı.
Geç yani hatalar ne oldu biliyor musun?
Evet.
Geç gelmeleri, kışın girmeleri yani.
Evet.
Ondan dolayı. Yoksa bura böyle olmazdı yani.
Evet.
Bundan önce de gölden geçemiyorduk, sudan geçemiyorduk.
Evet.
Ben fikrimi soruyorsan bence bu belediye devam diyeyim.
Evet.
Her 5 sene birini değiştirmeyelim, bir şans daha verelim gitsin diyeyim.
Evet.
Biraz daha ilerisi için iyi olur.
Tamam.
Yani her şey bir anda bitmiyor.
Tamam, sağ ol. Abla siz burada mı oturuyorsunuz? TV5 olarak yollarınızdan memnun musunuz?
Hayır, kesinlikle.
Neden belediye başkanı hizmet vermiyor buralara?
Vallahi bilmiyorum. Ama 6 ay çamur çiğnedik kışın.
Evet.
Şimdi de böyle gördüğünüz gibi.
Yollar haşat diyorsunuz.
Yollarımız haşat. Belediye çalışmıyor.
Evet. Niçin çalışmıyor? Buraya yani bir sıkıntısı mı var Bahçelievler'e?
Vallahi bilmiyorum. Bahçelievler'de hiçbir hizmet yok.
Hiçbir hizmet yok. Peki belediye başkanı hiç gördünüz mü siz?
Hiçbir hizmet yok. Belediye başkanlığı dışarıdan görüntü olarak.
Gördünüz yani. Buraya, Bahçelievler'e geldi mi hiç?
Evet. Bahçelievler'e gelmedi, yok.
Gelmedi.
Tabii siz isterdiniz gelmesini istediniz, burada hizmet etmesini isterdiniz yani.
İsteriz tabii haline, şu hale bakın, pazarımız öyle rezil, kışın çamurdan çıkamıyoruz.
Hı.
Kesinlikle yürümemiz, bir yağmur kar yağdığında her taraf çamur içinde.
Evet.
Yani hiç hizmet yok.
Hizmet yok diyorsunuz.
Hizmet yok. Bir parkımız var tamamen zebil.
Evet.
Hiç bakım yok, ilgilen yok.
Evet. Evet.
Belediye hizmeti yok.
Memnun değil diyorsunuz.
Memnun değiliz kesinlikle.
Niye kaçıyor?
Bilmem artık.
Ablacığım siz TV5'te, Bahçelievler'deniz. Bu yapılan hizmetlerden memnun musunuz Bahçelievler'de?
Şu ana kadar biz Bahçelievler'de hiçbir hizmet görmedik.
Görmediniz.
Görmedik.
Görmediniz. Peki belediye başkanı buraya neden hizmet vermiyor?
Kime vereceğimi bilmiyorum.
Kararsız diyorsunuz. Siz geçen dönem kime verdiniz oyunuzu?
Düşünmedim. Aynı.
AK Parti'ye verdiniz.
Evet ama memnun kalmadık.
Memnun kalmadınız. Evet. Siz efendim?
Ben de AK Parti'ye vermiştim ama bu seneki yapılan şeylerin hiç hizmet olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Hiçbir hizmet verilmedi yani.
Evet, yani Bahçelievler'de hiçbir hizmet.
Bizim papuç paralarımızı bari versinler de yüzleri olsun o istemeye.
Ayakkabı koymadım.
Evet.
Vallahi kaç bot oldu çocuğumu aldım.
Evet. Peki neden getirmiyor yani Bahçelievler'e hizmet bunu?
Ayakkabı kalmadı.
Vallahi neden diye gidip biz sormadık. Onun göreviydi.
Peki belediye başkanı hiç gördünüz mü? Yani hiç buraya gel.
Hayır hayır görmedim.
5 yıldan beri hiç görmedim mi?
Hiç görüşmedik, hayır.
Evet.
AK Parti'ye verdim.
Hak verdiniz. Peki bu dönem vermeyi düşünüyor musunuz? Hizmet gelmemiş buralara ama öyle diyorlar.
Hizmet gelmek üzere geliyor da ileride baktıysanız yollar güzel bir şekilde. Benim anladığım kadarıyla rıza göstermesi, sabretmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Yani bu da bu sabırdır yani.
Tabii canım.
Hizmet var. Allah razı olsun. Ben bir şey diyemeyeceğim. Hizmet güzel yani. Bu zaman
Siz araba sürüyorsunuz, Bahçelievler'e gidiyorsunuz.
Evet.
Arabanız burada çok arıza yaptı mı? Burada Bahçelievler'e hizmet getirdi mi belediye başkanı?
Burada giderken yol boyunca hiçbir zaman düzgün gidemiyoruz.
Evet.
Yani yaklaşık bir yıldır bu yolda düzgün gidip gelemiyoruz.
Evet.
Arabalar her zaman arıza veriyor.
Evet.
Hizmetlerin daha çok olmasını istiyoruz bu bölge.
Peki geçen dönem kime verdiniz oyunuzu?
Geçen dönem AK Parti'ye verdim.
Peki düşünüyor musunuz vermeyi?
Bu şekilde olursa düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Evet. Evet. Peki Bahçelievler'e hizmet gelmedi diyorsunuz.
Evet, gelmedi maalesef.
Evet. Yani ne istersiniz belediye başkanından? Burada hiç buraya geldi mi belediye başkanı?
Belediye başkanı ben bu mahallede hiç görmedim.
Hiç görmedim.
Hiç görmedim.
5 yılda ben hiç görmedim.
Görmedim.
Evet.
Hiç görmedim ama bu sokakların da bu şekilde olmasını acaba bir sefer gelip görmesini isterdim.
Bu çamuru da siz de yani belediye başkanı çiğnemesini isterim diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Arabası.
Şehrin emin ise evet.
Evet, evet. Biz ona güvenerek vermiştik oyumuzu. Fakat şu anda çelişkideyim yani hangisine vereceğimi bilmiyorum ama baktığımız zaman yollarda gidilecek gibi değil.
Evet. Saklı mı? Bu dönemde o zaman saklıdır.
Bu dönemde karamsar.
Karamsar. Vermeyi de düşünmüyorsunuz yani.
Yok, vereceğiz. Ne vereceğiz?
Evet. Evet. Vallahi ben sana bir söyleyeyim. Şurada ben bir röportaj yaptım.
Belediye başkanı çalışıyor. Peki bir çocuk olarak bu bahçeli evlerine yapılan bu yollardan, parklardan, bu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz. Ama biraz yolları kötü.
Yollarımız kötü diyorsunuz. Peki çocuk parkı falan var mı burada?
Var usta.
Nasıl?
Yollar da güzel.
İyi. Bugün Bahçelievler'deyiz.
Hoş geldiniz.
Belediye başkanı yapmış olduğu bahçeli hizmetlere, bahçelere vermiş olduğu hizmetlere memnun musunuz?
Şimdi şöyle anlatalım bunu.
Evet.
Halk da görüyor, insanlar da görüyor. Buranın rezilliğini hiçbir söylemenin bir anlamı yok.
Evet.
Her şey her şeyi anlatıyor yani.
Evet. Evet.
Pislik içerisinde. Bak görüyorsunuz bura ilkokulun bir çevresi.
Evet, bizim gördüğümüz kadar Mustafa Bey şöyle bir yolumuzu açar mıyız hafiften?
Yani maalesef öyle.
Hiç bakılmamış buralara.
Yani şimdi
Burası da herhalde zannettiğim kadar Kırıkkale'nin pilot yerleri bir zamanları.
pilot,
Doğru mu?
Evet.
Evet.
evet öyle ama bu insanlar buna mı layık bilemiyorum. Yani size bırakıyoruz geri şeyi.
Evet. Evet.
Onun için biz hiç de memnun değiliz.
Peki belediye başkanı hiç bahçelere geldi mi efendim?
Hayır gelmedim. Görmedim ben.
Kendisini görmedim diyorsun.
Hayır, hiç görmedim.
Efendim siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ben hizmet olarak bakıldığı takdirde belediye başkanının hizmetini bırakın. Kaldı ki Kırıkkale Belediye Başkanı'nı tanımıyor halk olarak, vatandaş olarak.
Evet, biz de onu gördük.
Kaç kere vatandaşın içine çıkmış?
Evet. Evet.
Diyelim ki 200 bin nüfus varsa 200 bin nüfustan 100 kişi tanıyor mu acaba Veli Korkmaz'ı? Hizmeti bırakın, kendini tanımıyor millet.
Maalesef öyle.
Ha, hizmetten dolayı da bir 5 sene oldu geleli. 5 senedir Bahçelievler'de çamurun böyle pisliğin içerisinde geziyoruz. Ne bir çöp arabası geliyor doğru dürüst sokağımızı süpürüyor. Ne çamurumuz. Şu caddeyi görüyorsunuz. Bu caddeyi bir de yağmur yağdığında gelin görün.
Evet.
Mezmele içerisinde, berbat içerisinde. Ha, belediye başkanımızın yaptığı çok güzel bir olay var. Allah razı olsun. Ramazan'ın içerisinde adam çıkarıyor.
İşten çıkar diyor.
Tabii 300, 225 kişiyi işten çıkarttı. Biri de bunların içinde benim. Ramazan'ın 14'ünde 3 sene oluyor. İşten çıkarttı. Benim özürlü çocuğum vardı. Veli Korkmaz yüzünden ben hastaneye götüremez oldum. Benim çocuğum şu anda işitme engelli. Bunun vebalini nasıl verebilecek bu adam? Ben hayret ediyorum.
Hiç ilgilenmedi diyorsun. Peki derdinizi anlattınız mı efendim?
Kesinlikle. Derdimizi anlatmaya vardık. 100 kere randevu talebinde bulunduysak beyefendi hiçbirine de karşılık vermedi. Kesinlikle. Bir arkadaşımız gitti özellikle. Çocuğu kucağında götürdük. Bu arkadaşımız Adanalı otobüs şoförüydü. Şöyle baktı, ben dert babası değilim, defol şuradan dedi. Verdiği cevap buydu. Ben de gittim. Bana da kesinlikle bırak, ben özel kalemi geçemedim zaten. Oradaki arkadaşlar eziliyor, büzülüyorlar.
Abi bir de biraz da şurayı çek abi. Şu caddenin rezilliğini çek.
Ama ne yazık ki yani tutarlı bir davranışı yok. İnsanlara, vatandaşlarına, kendi vatandaşlarına kıymet verdiği yok ki vekili zaten insanlarla toka yaparken elini siliyor. Ne yapabiliriz ki? Biz bunlardan ne hizmet bekleyebiliriz ki? Ne yazıktır yani.
Abi şuraya çek.
Muhtarla belediye başkanının arası çok çok iyi.
Fazla siyasete girme.
O halde de hizmet gelmiyor. Muhtarımız da oturuyor orada.
Muhtarın yapacağı ne iş var ya?
Ne yapsın zavallı adam?
Muhtarın hiçbir görevi yok. Belediye başkanı yapamıyor ki muhtar ne yapsın?
Salla kafanı al maaşını.
Evet.
Ne yapsın muhtar?
Muhtarla...
Peki efendim siz mahalle sakin olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
8 yıldır burada ikamet ediyorum. Vaziyet böyle yani. 8 yıldır farklılık yok.
Evet, 8 yıldan beri burada ikamet ediyorsunuz. Peki belediye başkanı hiç buraya geldi mi? Yani derdiniz var mı?
Görmedim. Görmedim.
Sıkıntınız var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Siz efendim?
Şimdi siz var ya buranın daha iyi zamanına denk geldiniz. Bundan bir ay
Evet, öyleymiş. Öyleymiş.
Yağışlı falan zamanla gelseydiniz
önce gelseydiniz burada yağmur yağdığı zaman su yerine çamur akıyor.
Evet.
Biz sabah işe gittiğimiz zaman utanıyorduk, günlük ayakkabı boyatıyorduk. Şimdi doğalgaz hattı çalışması yaptılar.
Evet.
Biraz burası dolmuş. İleri doğru vardığınız zaman neredeyse boru hattı gözükecek. Yani yarım metre yer kazdılar.
Vay. Evet.
Su aşındıra aşındıra yağmur suları boru hattı gözükecek.
Evet.
Doğalgaz boru hattı gözükecek. Düşünün işte mahallenin şeyi.
Belediyenin takibi yok.
Yani bu da iyi, bizim daha iyi şeylerimiz. Ve Bahçelievler gibi bir mahallede, Bahçelievler gibi oy potansiyeli çok olan bir yerde. Ya hiç mi lan vicdanınız elinize koyun ya? Hiç mi bir şeyiniz olmaz ya? Yatırımınız olmaz, şeyiniz olmaz ya? Ya şu asfalt şey değil ya. Yani bizim garaj kapılarımızı aşağıdayken çalışma yapıyoruz yapıyoruz da inanın az şeylerimiz var ya. Garaj kapılarımızın üstüne çıktı.
Evet.
yarım metrenin altına düştü.
Arabamızın kapılarını açamıyoruz.
Yükselmeye başladı diyorsun yani.
Evet.
Tabii canım, arabamızın kapılarını açamıyoruz ya. Bu nasıl memleket, bu nasıl şehir?
İsterseniz bakın şu ileride hemen sonraki bina. Orada bir gider var. Gideri biz yüzlerce kez açtırmamıza rağmen kendi imkanlarımızla bunu söyledik, yaptıramadık. Gelin gidelim gösterelim. Bütün su garajlarımızın içerisinde, odunlar, kömürler böyle tüm suyun içerisinde. Şu çocukların rızkıyla oynuyor bu adam. Şu çocuklara gelecek emeğe karşı çıkıyor yani hizmete karşı çıkıyor. Ya gerçekten bu adamın bir an önce Kırıkkale'mizden defolup gitmesi lazım.
Evet. Evet.
Bu kadar açık.
Hiçbir çalışması olmadı. Hani çalışması oldu, şöyle oldu. Noktaya güzel çalışma yaptı. Kaletepe'ye güzel çalışma yaptı. Ve belediye başkanının ben duyumlarıma göre şöyle bir açıklaması olmuş. Bana yol tren hattının aşağısı lazım değil gibisinden bir konuşması olduğunu duydum.
Evet.
Arkadaşlarım söylüyor. Ve belediye başkanımız çarşıda gezerken ben bir vatandaş olarak karşısından geçiyorum. Bana bir selamı vermiyor. Hani bunu esirgeyen bir hani vekile ben bir daha oy vermem diye düşünüyorum.
Evet.
Hani bizim bahçem şeyimde. Hadi biz büyüğüz, yetişkiniz. Ben Kesoğlu'nun önünde şurada bir cadde var.
Evet.
Oraya kadar yürüyorum. İyi kötü yolun karşısına geçerken hani kuru yerlere basa basa geçiyorum. Ama inanın şu okulun girişi yer böyle mırık ve o kadar öğrenci birbirini ite ite kaka kaka giriyor.
Okulun çevresi.
Bilmiyorum yani öğretmenler falan ne diyorlar. Hani o çocuklara yazık. Ne bileyim yani. Yani hiç değilse insan vicdanı olarak gelir onları görür.
Evet.
Siz de mutlaka haberiniz oldu.
O kadar siyasete inme ya.
Sularımız kesildi.
Evet.
Ayın 10'unda Kırıkkale Belediyesi'nin elektrik borcundan dolayı tekrarında para yatıramasa elektriğin kesileceği, bu vatandaşların susuz kalacağı söyleniyor. Buna ne diyorsunuz? Buna ne yapalım? Nasıl bir önlem alalım? Hepimiz her eve yani onar tonluk şey mi alalım? Depolar mı alalım? Su mu depolayalım? Bunu mu istiyor acaba bizden?
Kırıkkaleli hemşerilerime diyorum, kesinlikle çamaşırına koymayın, yıkayın. Ayın 10'unda elektriğiniz kesilecek, sularınız kesilecek. Bu kadar basit.
Borç var.
Evet.
İçecek suyumuz normalde çeşmemizi açtığımızda tüm komple çamur akıyor. Olacak iş değil. Tatlı su getirdiler dediler. Nasıl tatlı suymuş? Yani annelerimiz, ablalarımız veya kardeşlerimiz.
Bahçelievler'e ne hizmet oldu ne de bir şey olmuş. 40 sene ben buraya gelip gidiyorum. Ne hizmet ne bir şey.
Evet.
Ne belediyesi ne muhtarı ne bir şeysi.
Evet.
Tren hattından öteye biraz çalışma olmuş, ondan bu yana çalışma olmamış. Çamurdan çıkamıyoruz. Şu araya git çamurdan çıkamıyoruz.
Belediye başkanı hiç gördünüz mü siz?
Yok, görmedik ben de.
5 yıldan beri gördünüz mü? Buraya gelmiş ya.
Yok, hiç görmedik hiç.
Evet, doğru.
Hiç görmedik.
Siz efendim?
Amcanın dediği gibi belediye başkanının hiçbir hizmetini, mahallemizde gezisini, ne yapılıyor, ne ediyor diye hiç gözükmedi. Gelmedi. Ne hikmetse tren yolu hattı bir, kanal iki oluyor.
Tren yolu o yandan
Bura ayrı bir kesişmiş bölge gibi. Sanki kapsam dışı, hani filmlerde anlatırlar ya, Meksika sınırının ötesi.
Evet.
Onun gibi bir önlem, onun gibi bir dışlanmış bir mahalle gözüküyor. Halbuki nihayetinde Kırıkkale'nin en güzel hizmet verilecek mahallelerinden biri Bahçelievler.
Buraya pilot mahalle diyorlar.
Evet.
Pilot mahalle mi?
Çünkü düzlük, hizmet konusunda çok rahat olacak yer bura.
Ne kanalizasyon var, ne ızgarası var, ne bir şey. Şurada kanal var. Kanala ne veriyorlar, ne ediyorlar ya?
Müsait.
Evet. Gel abi gel.
Vallahi bilmiyorum ben.
Gel.
Müsaitmiş, vay bilmem ne, hizmetin doğal gazı, ay gazı bilmem ne olmaz arkadaş. Hizmet her zaman için eğer belediye insanlara, kişilere hizmeti varsa işte kişi ve insan topluluğu bizlerik. Eğer bizim dışımızda başka illere hizmet veriyorsa da o da keza bilemem.
Yok ya ben.
Düşündürecek olay yani.
Tam 40 sene.
Şura her tarafı görüyorsunuz. İlla ağlamak mı lazım dışarıdaki doğulu küçümsediğinden değil.
Evet.
Yani şehrin dışında olduğundan çok güzel hizmet görüyor. Biz burada Ankara 70 kilometre yanımızda Cumhuriyet şehri. Ne hikmetse bize bunu yakıştıranlara çok görüyorum. Biz bu hizmetlere, bu çamura, bu döküntüye layık insanlar değiliz. Biz kabul etmiyoruz. Hizmet bekliyoruz.
Evet.
Her yer çamur oluyor. Öğretmenimiz bile kızıyor yani, her yer çamur oluyor ayaklarımız.
Evet.
Evet. Bakın işte buralarımız çamur oldu. Okulun içi çamur. Yani yürüyemiyoruz, koşamıyoruz.
Bedene bile zor çıkıyoruz yani.
Evet.
Sınıfa giriyoruz,
Her taraf çamur diyor, öğretmenimiz çıkartmıyor. Yani belediye başkanı hiç buraya bakmıyor bence. Aynı köyden daha beter burası bence.
Köyden daha beter.
Okulun içi de dışarı
O lafı doğru. Şu mahalleye bir bakın.
Evet. Sen ne diyorsun?
Şu mahalleye bir bakın. Yana geçemiyor baksa.
Orası ne mahallesi?
Çukur, hep çukur, kazı kazı
Bahçeli.
Bahçeli evler. Bizim mahalleye bir bakın.
Sularımız da kirli.
Nerede
Muhtar da bir gün geliyor, 5 gün gelmiyor.
Muhtar da mı gelmiyor?
Evet. Okulun en önemlisine giremiyoruz. En önemli yeri yapmıyorlar. Okulumuzun kaldırımları berbat. Sanki kaldırımlığı kalmamış. Evet. Parçalarımızı sulayarak
Bakıyorsunuz.
Biz böyle mahallesinde
Tamam, biz böyle mahalle istemiyoruz.
Ben çağırıyorum.
Buradan çıkıyor, nasıl yol değil?
Sen nerelisin? Buralı mısın?
Sen Kırıkkale'li misin?
Çarpı gel.
Yani olmaz kardeş.
Sen evet, sen Kırıkkale'li misiniz?
Ben buralıyım. Ben burada Bahçeli'de.
Peki yapılan hizmetleri memnun musunuz?
Ya tabii ki neticede tam tatmin değil ama yeterli de değil.
Değil, değil.
Elden kaldı geldiği kadar.
Buraları gösteriyorlar abilerim.
Ya o doğaldır olur yani. Her yer. Ben Ankara'da da kaldım. Ankara'da da böyle olumsuzlar var.
Evet.
Memnunuz, ne olacak tabii. Doğal gaz.
Evet, doğal.
Sonra tekrar.
Gir. Efendim Bahçelievler'deyiz bugün. Bahçelievler'de yapılan hizmetlerden memnun musunuz? Yani yapılan hizmetler geliyor mu buraya? Belediye başkanı burada sık sık çalışmalar yapıyor mu?
Efendim şimdi Kırıkkale'nin yani belediyecilik açısından belediye başkanımız su sorunu çözdü.
Evet.
Şimdi Kırıkkale 2009'un kış itibariyle kışa denk gelen doğalgaz çalışması kışa denk geldi.
Var.
Haliyle muhakkak tabii ortada bir Bahçelievler vatandaşımızın da doğalgazın Kırıkkale'ye bir an önce gelmesi için bastırdılar.
Evet.
Şu anda da Bahçelievler mahallemize parke taş döşemesi başladı. Herhalde tahminim 1-2 ay içerisinde de bu bitecek.
Evet.
Ve Bahçelievler Mahallesi Kırıkkale'nin en güzel mahallelerinden biri olacak tahmin ediyorum.
Tabii tabii. Belediye başkanı buralara geliyor mu, hizmet veriyor mu? Neden bu Bahçelievler böyle bizim gördüğümüz kadar şey kalmış, zayıf kalmış?
Valla şimdi bu bizim mahalle Mahruriyet mahallesi derler buraya.
Evet.
Şimdi arada demiryolu girdi ya.
Evet.
Bir yanı Filistin, bir yanı İsrail gibi oldu. Böldüler. Buraya hiç bakmadılar. Belediye başkanımız sağ olsun devletten olduğu için devletten oldu ama hiçbir şey yapmadı. Ancak seçim gelen bir göstermelik sağ solu. Doğalgaz gelip geçeli diye bir ay oldu, bir ay geçti, 2 ay geçti. Hiç şey yapmadı. Belediye başkanı bu mahalleye bakmıyor. Bu mahallenin vergisi de çarşının vergisinden ödeniyor.
Evet.
Aynı vergi statüsüne veriliyor.
Evet.
Yani burada haksızlık oluyor.
Evet.
Bizim mahalleye bakıyorlar. Vay sen MHP'sin, ben CHP'sin.
Peki belediye başkanı hiç buraya geldi mi? Yani 5 yıldan beri buraya hiç geldi mi buraya hiç?
Vallahi ben görmedim. Arkadaşlar gördüyse bilmiyorum. Gördünüz mü mahalle?
Hiç gelmedi.
Belediye başkanı.
Hiç gelmedi. Hiç gelmedi.
Var mı diyor arkadaşlar, bilmiyorum.
Efendim siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Gel bakayım. Buraya gelmedi mi?
Yok, hiç görmedim.
Yok yok, belediye başkanı diye biri yok.
Görmedim yani.
Geldi, niye gelmedi? Geldi de, dolaştı da.
Evet. Siz bu yapılan hizmetlere memnun musunuz buralardan?
Vallahi hiçbir şey yok ki.
Belediye başkanı buralara hizmet vermiyor mu?
Veriyorsa abi meydanda işte görüyorsunuz.
Evet. Peki belediye başkanı hiç geldi mi sizin mahallenize?
Görüyorsunuz yani. Ben görmedim şahsım adına.
Evet. Görmedim diyorsunuz.
Ben görmedim. Eğer ki gören de varsa söylesin.
Evet. Siz geldiğini gördünüz mü mahallede?
Valla 5 seneden beri belediye başkanı bizim mahalleye hiç teşrif etmedi. Yüzünde görmedik. Bugün biraz ortalık kurudu.
Evet.
Siz bundan bir 15 gün önce geçseniz de bu mahallenin bir rezilliğini görseydiniz, çamurundan şeyinden. Hiç de memnun değilik. Aslan hemşerim.
Yapılmıyor diyorsunuz. Evet.
Buraya girmiş olsaydı bu şekiller olmazdı yani. Pazar şey gelmiyor çünkü bak görüyorsun yani, söylememize gerek var mı?
Evet.
Görüyorsun yani. Uğramış olan bir belediye başkanı burayı böyle bırakmaz. Hani buraya
Belediye başkanı kendisini hiç gördünüz mü efendim?
ben görmedim, burada görmedim yani. Buraya geldiniz.
5 yıldan beri buraya hiç gelmedi.
Burada ben hiç görmedim. Çünkü ben yani işçi adamım. Geldiyse de görmedim yani.
Evet.
Gelmezse yine görmedim.
Evet.
Çünkü gelen bir belediye başkanı şu hali veya öbür tarafa bir görsem benim arkadaşımın evine gitmeye ben aciz kalıyordum. Niye? Çünkü yani aynı yerde çalışıyorduk. Bazen hani birbirimiz gelmediğimiz zaman iş yerine birbirimizi çağırıyordu yani.
Evet.
O halde gidemiyorduk. Ama şimdi şu anda kuruluk olduğu için havanın
Ne yürüyor?
Memnun olamayız tabii haliyle.
Evet. Memnun değilsiniz. Peki belediye başkanı 5 yıldan beri hiç gördünüz mü burada?
Hiç belediye başkanı mahalleleri gezmez.
Gezmez mi efendim?
Gezseydi görürdük herhalde.
Buralarda kendisi görmüş olurdu.
Tabii tabii gezseydi görürdük.
Evet. Peki memnun musunuz buralardan?
Vallahi hiç de memnun değilik işte buralarda biz de yapıyoruz. Belediye başkanı yaptıracağı şeyler biz yapıyoruz.
Vatandaş olarak biz yapıyoruz.
Vatandaş olarak biz yapıyoruz.
Hizmet yok ki memnun olarak mahallemizde. Mahallemizde bu sene diz boyu çamurla uğraştık.
Peki belediye başkanı hiç gördünüz mü 5 yıldan beri? Buraya geldim yani mahallenize gelip de siz dertlerinizi dinledi mi?
Mahallemize gelmedi de televizyonlarda falan şeyde gördük. Başka kendisini anca bir de parklarda otururken geliyordu, bir uğrayıp gidiyordu.
Tanımak diyorsun. Evet. Yapılan hizmetlerin memnun değilsiniz o zaman.
Hizmet yok ki memnun olarak. Bilmiyorum, bizim burada hizmet yok.
Evet. Evlerde yapılan hizmetlerden, belediye başkanı hizmetlerinden memnun musunuz?
Yok kardeşlik. Aha yol işte. Yol orada memnun oldu.
Her şey ortada diyorsunuz.
Ha burada. Siz de görün.
Peki bir şey soracağım. Belediye başkanı hiç gördünüz mü siz?
Zaten biz bunu konuşalım. Yok kardeşim. Seçildi. Gördük. Benim hemşerim.
Evet.
Benim hemşerim. Ben Keskinliyim biliyorsun.
Evet biliyorum.
Ben Keskinliyim.
Evet.
Benim hemşerim. Görmedik hemşerim. Allah razı olsun. Bak şöyle gelecek belediye reisi soracak benden. Ne derdin var?
Mahalle sakinlerine soracak dertlerini.
Tabii canım, Allah Allah, şurada 10 kişi gelecek soracak diyecek kardeşim ne derdiniz var?
Müdürlerin yanına alacak.
Var mı derdiniz? Yok.
Evet.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun diyeceğim ben, çekip gidecek kardeşim. Bu kadar basit.
Evet. Peki siz ne istiyorsunuz belediye başkanı burada ne yapması lazım?
Vallahi ben ne diyeyim, her kim gelse aynıdır hemşerim. 40 senedir ben yuvadayım.
Peki oyunuzu kime verdiniz efendim?
Vallahi hemşerim oyumuzu veriyor bir oy. O gizli oy.
Evet. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Onu yere demiyor.
Çalışma hiç sıfır. Böyle daha. Gezin. Burası sırf buralar değil. Yukarılara bir çıkın gezin.
Evet. Yani hep diğerleri de aynı diyorsun yani.
Aynı, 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 aynı.
Her yerde aynı diyorsunuz yani. Kırıkkale'nin her yerde aynı diyorsun.
He. Ya şehir içine bir gösteriş yapıyorlar. Ondan sonrası yok.
Mahallelere hiç uğramıyorlar.
He.
Efendim siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yukarı çık, yukarı çık.
30 senedir buradayız işte, esnafız.
Çocukluktan beri buradayız biz.
Yani 30 senedir gelen geçen belediyelerin hiçbiri hizmet yapmadı mahallemize.
Evet.
Bu da hiç yapmadı zaten. Doğalgazı bahane etti.
Doğalgazda geçti, güzün geçti. Daha bir asfalt yapmadı.
Evet.
Zaten geçen ben çocuk gazeteye düşmüş, lastik, arabanın lastiği yarıldı.
Evet.
260 milyon aldım iki lastiği.
Vay.
Evet. Yani ben diyeceğim o kadar. Yollar da zaten gözüküyor. Hiç değilse
Yolları zaten görüyor desen de görüyor, demesen.
Gel gel hacım gel.
komple biz yani.
Ya adam gerek yok ya konuşmaya.
Gel gel.
Yok yok konuşmaya gel.
Memnun musun? Memnun musun yapılan hizmetlerden?
Ya memnun olup daha gördüğümüz yer aynısı.
Gel Mehmet sen de konuş.
Ne memnun olacağız?
Evet.
Gel lan çık televizyon.
Daha başa geçeli daha bu yana
Evet.
Gelin lan.
geldiğini görmedik. Bu yolların böyle bu vaziyette olduğunu herkes görüyor.
Evet.
Yine gerek.
Perişanlık diz boyu diyorsun.
İş hayırlısı.
Park bile yok doğru düzgün. Mahallemizde bir park bile yok mesela.
Evet doğrusu.
Sağdan soldan televizyon toplamayla, kamera toplamayla olmaz.
Olmaz diyor. Ben Yuva Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Belediye başkanı yapmış olduğu hizmetlere memnun musunuz?
Hayır, hiç memnun değiliz abi.
Neden memnun değilsiniz efendim?
Yollarımızı görüyorsunuz yani.
Yolları gördünüz mü?
Evet.
Yol yok. Park yok.
Yolları gördün mü yolları?
Hiçbir hareket yok.
Evet.
Ha,
Hizmet yok.
Niye yok efendim? Niye yol? Yol
sen yürümeyi gördün mü burada yürümeyi?
Gördüm.
Ha bir yürü bakayım. Çamur bulaştı mı sana?
Çamur bulaştı.
Ha, bana da bulaşıyor her gün.
Ha.
5 senedir bulaştı buraya.
Peki belediye başkanının kendisini gördünüz mü?
Hiç hayatta görmedik ki.
Havada görmedik. Hiç gelip de sizin
Vatandaşa inmiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle.
Hayatı görün.
Yüzünü görmüyor.
Yüzünü görmedik ki.
Yuva Mahallesi'nin hiç sakinleri olarak
ha, orada vatandaş mı olarak bilmiyor ki.
Kanalda bir seyredeyim
hiç görmedik.
Ya vatandaş olduğumuzu bilmiyor.
Peki bir vatandaş olarak ne istersiniz insan?
Bir vatandaş yol, su, elektrik, her şey
Belediye başkanı, peki, yeni seçilecek belediye başkanından ne istersiniz?
Bu yuvanın yollarını yapsın, bir şey istemiyor. Bir şey Biz çamurdan kurtarsın bir şey istemiyoruz.
evet, evet. Hiçbir şey istemiyoruz. Evet, siz nasıl genç olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Veli Korkmaz'ı hiç görmedik mahallede. Yani mahallemizin yolları berbat.
Evet.
Kendisi 5 senedir bu belediyede başkanlık yapıyor ve bir kere şu yoldan geçmiş mi, şu yolun halini görmüş mü? Şu yollardan bir sefer geçmedi ve bu halkın nasıl mağdur olduğunu bilmiyor. Ben 5 senedir devamlı çarşıya gider gelirim. Hiç halkın arasında Sayın Başkanımızı görmedim. Yani bir de buraya halkı kendi insanlarını gönderiyor, partilerini gönderiyor, broşürlerini dağıttırıyor. Yani biz de halk olarak tepkimizi gösteriyoruz.
Evet.
Kendisi gelsin, kendisi görsün bizle.
Yüzünü bir görek.
Kendisi gelmesin.
Yüzünü bir görek yuva sakinleri olarak.
Hiç mi görmediniz?
Hiç yüzünü görmedik. Bu zamana kadar hiç görmedik.
Görmedik ki.
Evet.
5 sene evvel geldi.
Siz abi siz Veli Korkmaz'ı hiç burada hizmetlerini gördünüz mü?
Yok. Gördüm.
Ne?
Konya'ya
Kırıkkale neresi, Konya neresi efendim?
Buradan yatır bu 300 trilyon borç var diyorlar. Şu bak ben mesela benim komşularım var.
Ha.
Şu an burada değiller ama.
Muhakkak.
6 tane yarım maaş, 2 tane ikramiye, şu ayla beraber 4 tane tam maaş duruyor.
Maaş alamıyor diyorsun yani.
Alamıyor. Benim komşularım var. Ben idare ediyorum.
Evet. Komşunuzu idare ediyorsunuz.
Komşu arkadaşım çünkü dostum.
Muhakkak.
Şimdi bu para nereye gitti? Konya'daki fabrikaya gitti. Bir 5 yıl daha kalırsa ikinci fabrikayı tamamlayacak. Ondan sonra da çekip gidecek. İran kökenli bir adam, İran taraflı bir adam.
Sayın Başbakan'a sesleniyoruz. Bu çamur, çimir diyor belediye başkan adayları. Yuva halkı olaraktan hiçbir hizmet görmedik. Bahçelievler neler, bu yollar böyle berbat. 5 yıldır.
5 yıldır.
Evet. Hizmet istiyoruz biz. Başka bir şey değil yani. Oyumuzun karşılığını istiyoruz.
Evet. Oyumuzun karşılığı bu mu olması gerekir diyorsunuz yani?
İşte bu yani. Demek ki biz bunu hak ediyoruz halk olarak.
Sen ne böyle?
Söyle.
Ondan sonra obusun orayı mı satmadı? Ondan sonra Mihros'u getirip yerine mi oturtturmadı? Ondan sonra şuradaki yolu bir peskırıcı geldi, peskırıcıya doğru da arabalar devriliyor orada. İki tane sakat yatıyor içeride. Onu böyle gelsin de onu şey etsin. Şurada 70 dönüm arazi vardı. Sayın Veli Korkmaz şey etti. İstimlak kaldırmadı. Ankara'ya mı Çankara'ya mı gitti? 80 dönüm benim arazim vardı orada. Vermedi. Siz adam yanlışlık yaptı. Büyük şey kuracaktı, işhanı kurulacaktı. Vermedi. Veli şerefsizim bak.
Şimdi de kendi utancından başkanın anosuyla geziyor. Kendi sesini çıkartamıyor millet anos yaparken. Evet.
Başbakanın sesiyle
Yuvaya gelmiyor, yuvaya gelmiyor, yuvaya, yuvaya.
Başbakanın sesiyle geziyor. Kendi çünkü yüzü yok. Yani hiçbir hizmet yapmadığı gibi. Artı 300 trilyonla borç bırakıp gidiyor.
Ha.
Evet. Evet. Bak evet.
İşte parasını
Efendim.
Abi hangi kanaldan geliyorsunuz?
alamıyor.
Abi bizimki
Sonra hepimiz perperişanık. Sayın Başbakan buraya geldiğinde güzel nutuklar atıyor. Güzeller konuşuyor. Teğet geçiyor, teğet geçiyor da belediyenin içinde hepsi icralık. Önce ona basınlar. Tabii bunlar başkanlar çoğu icralık, gelip araştırabilirsiniz.
belediye personeli hepsi mi icralık efendim?
Diyor ki kriz diyor teğet geçti. Kriz hangi teğeti geçti? Belediye göre maaş alamıyor. Ya kriz var ondan maaş alamıyorsunuz diyor. Adam teğet geçti koskoca AK Parti'nin belediyesi, hükümette belediye. Nasıl maaşını veremiyor? Nasıl teğet geçti?
Heyet geçmedi Yusuf abi, ezdi geçti. Kriz ezdi geçti halkı.
Ya şuradan gidelim hemşerim, gidelim.
Kırıkkale'nin esnafının parasını vermiyor ama Konya'nın, Kayseri'nin paralarını ödüyor.
Gidelim şuradan.
Evet.
Şuradan.
Oranın parasını Kırıkkale'nin bak 6 aydır maaş alamıyor adam.
Evet.
Kırıkkale Ekmek Fabrikası'nın
Yarım alıyor, çeyrek alıyor. Yarım alıyor, çeyrek alıyor. Bir tüm alıyor. Ya diyor alırsınız. Ne zaman alacak biz? Biz öldükten sonra mı alacak? Seçim işte 15 gün kalmış, daha siyaset yapıyor.
Şimdi kum atıyor yollara.
Gelmiş. Az kaldırım batıyor. Kaldırım bizim karnımızı doyurmuyor.
Evet.
Bize maaşımızı versin karnımız doyursun.
Beyefendi, Sayın Başbakan'a buradan selam söylerim.
Evet. Evet.
Geçen 10 gün önce veya bir hafta önce mitinge geldi.
Evet.
Benim belediye başkanı sahtekarlık varsa diyen bir adam tutsun kulağından çıkarsın meydana.
Evet.
Başbakansa bunu yapsın.
Siz de buradan sesleniyorsunuz. Evet.
Aynen, aynen buradan sesleniyorum.
Evet.
Tutsun kulağından, belediye başkanının kulağından tutsun. Halkın önüne çıkartsın. Oy alsın kardeşim, Allah belediye ya.
Ne?